Beyler cümleten selamun aleyküm. Hepinize hayırlı günler. Ben şöyle bir yere geldim. Domino's'ta çalışıyorum şu anda. Rosalyn şubesinde. Şöyle atları gördüm. Ben atları çok çok severim. Sizlere de bir göstereyim istedim. Küçük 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 küçük. Elimi ısırma. Bu İngiliz atları mı nedir acaba ya? Ben aca- acayip, benim bir tane atım vardı zaten. Yukarı Homurlu'daydı. Kırşehir Yukarı Homurlu köyünde. Beyaz bir attı. Onu bıraktım, doğaya saldım. Bakın arkadaşlar ne biçim atlar bunlar böyle ya. Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam atın burasında nur olduğunu söyler. Atın tam kafasında nur vardır. Orayı sevin, elleyin demiştir. Orada nur var. Allah'ın nuru vardır. Atlar çok asil hayvanlardır. Burayı ben mültecilik ofisi zannettim fakat polislerin falan dolaştığı atlarmış. Sağ olun, var olun.